Merhabalar sevgili Aslan ve yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili aslanlar, siz ve aklınızdaki kişi. Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve videonun size mesajı ne olacak? Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sevgili aslanlar, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Sadece mesajınızı bırakın. Ben sizlere uygunluk anında geri dönüş sağlayacağım sevgili aslanlar. Bazı arkadaşlarım videoların altına özelmiş gibi yorum yapıyorsunuz. Bir de ağlayan emoji koyuyorsunuz. Kesinlikle ağlayan emoji istemiyorum. Bir daha kim ağlayan emoji koyarsa videolarıma maalesef ki o yorumları sileceğim. Bilginiz olsun. Bir sıkıntınız varsa, bir derdiniz varsa özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan mesaj atın. Ben size uygunluk anımda dönüş yaparım. Yani gelip burada e, hayatını anlatmak ya da ne bileyim işte e, ağlayan emoji koyduğun zaman kimse acıyacak. Kimse acımayacak. Sen kendini acındıracak bir hale getirirsen yapmayın bunu. Çok yapıyorsunuz ama yapmayın. O tarz videoları sileyim. Bilginiz olsun. Şimdi sevgili aslanlar, kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim. Devamı gelsin demeyi unutmayın. Sen ve aklındaki kişi geçmişte neler yaşadınız? Geçmişte bir dönem çok mutluydun. Çok umutluydun, arzuların vardı, isteklerin vardı, hedeflerin vardı. Ona dair planların vardı. Ve sen ona dair olan bütün planlarını yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş faaliyete geçirdin. Ona hep şefkatli davrandın, hep merhametli davrandın. Sürekli ona acıyarak, onu koruyarak sevdin. Yani bu bir anne sevgisi olsun ya da baba sevgisi olsun, o şekilde sevdin. Aklındaki kişi kadındır ya da sen erkeksin ya da sen kadınsın, hiç önemli değil. İzleyenimin cinsiyetine ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişkenlik gösterebilir. Ve anladın ki bu iş olacak. Direndin. Çok direndin, dayandın. Olacağı ya da geleceği telaş etmeden geçmiş zamanında hep idare ettin, hep sevdin, hep baş tacı ettin. Yüreğinin, ruhunun, bedenin bütün kapılarını sonsuza dek ona açtın. Hep direndin. Biz mutlu olacağız. Çok mutlu olacağız. Daha çok mutlu olacağız. Sürekli ilerleyeceğiz. Sürekli şu olacak. Sürekli bu olacak. Dedin, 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 dedin. O günden sonra bir şeyler ters gitti. Ve sen sessizlik içerisinde boğuldun. Ters giden şeylere odaklandın. Acaba dedin neler ters gitti? Biz bu kadar mutluyken niye bir anda mutsuzlaştık? Hayatında birçok şey çok yavaş ilerledi.
Gecikmeler oldu. Olması gerekenden daha ağır ilerledi. Bu süreç çok yavaşladı. Seni çok zorladı. Sonrasında seni düşündürdü. Şimdi düşündün. Ne oldu bize? Yani biz mutluyduk, yedik, içtik, güldük, gezdik, her şeyi beraber yaşadık. Peki ne oldu? Bize neler oldu dediğini duyar gibiyim. Demek ki size neler oldu? Seven taraf, veren taraf, acıyan taraf, koruyan taraf, kollayan taraf hep sen oldun. İyi halt ettin. Niye yaptın? Ha? Çünkü sevdin. Sen sevdikçe o seni yalnızlaştırdı. Herkesten bağını kopardı. Ne ana bildin, ne baba bildin, ne kardeş bildin, ne arkadaş bildin, ne eş bildin, ne dost bildin, ne şunu bildin, ne bu. Seni bir yobazlaştırdı. Kısırlaştırdı seni. Sadece ben olayım istedi. Çünkü bencildi. Hep ben olayım istedi. Hep tepede ben olayım istedi. Ve sen onu tepeye çıkarttın. Evet. Ama ne oldu? Seni yalnızlaştırdı. Anladın ki sıkıldığında derdini anlatacak kimse yok. Kederini anlatacak kimse yok. Yoruldun, bunaldın ama bunu söyleyecek kimse yok. Bunu anladın ve dedin ki ben bu mevzuyu aydınlatacağım deyip bir araştırmaya girdin. Ve anladın ki karşındaki kişi sadece sana korku vermiş. Senin çekinmeni sağlamış. Ama sen kuşkulandın. Sen bir şeylerin ters gideceğine inanmamıştın. Daha çok ona inanıyordun. Ama anladın ki sadakat duygusu sende var. Güvenilir kişi sadece sensen. Bu ilişkiyi yöneten ve bu ilişkiye güven konusunda hüsran vermeyen tek kişi sensen. Ama o hem sana hüsran verdi, hem, hem kendini güvenilmez olduğunu kanıtladı, hem de senin güvenini sarstı. Ona olan güvenini sarstı. Ve kayıp. Bitti. Seni kaybetti. Bu kadar bencilce davranışları seni kaybetmesine vesile oldu ve sen anladın ki sadece seni kontrol altına almıştı. Maddi ya da manevi seni kontrol altına almıştı. Ve sen dedin ki ben hayatıma dair güzel olan her şeyi ertelemişim. Bununla olmam geleceğimin olacağı anlamına gelmiyor. Bununla olmam sadece anı yaşamamdır. O an yaşadım ve bitti. Onun sonrası yok. Merdiven basamaklarını düşünün. Hep birinci basamakta kaldın. üç yıl, beş yıl, on yıl bununla yaşadın. Hep aynı basamakta kaldın. Hiçbir ikinci basamağa geçemedin. İkinci basamağa geçmek istedin. Ama kırmızı ışık yaktı. Yeşil ışık değil. Ve sen kırmızı ışıkta hep boğuldun. Ne yeşili gördün ne sarıyı gördün. Ve anladın ki burada masum olan sensen ve geçmişinle yüzleşip bu ilişkiyi bitirme kararı aldın sevgili aslan. O gitmeden ben gideyim dedin. Burada da bir erkeklik yaptın sevgili aslan. Helal olsun.
Şimdiki zamanda neler düşünürsen? Şimdiki zamanda utançların var. Ona dair utançların var. Bu benim karım olacaktı, bu benim kocam olacaktı. Bir güzel bir çift olacaktık, eş, eş olacaktık. Utancın var. Çünkü böyle bir şey olmadı. Olmayacaktı da. Eşin, dostun, sağın, solun hep seni uyarmıştı, ikaz etmişti ama sen anlamamakta güçlük çekidin. Anlamadın. Çünkü sen bütün beden, ruh, beyin olarak kendini ona manipülasyon etti ya seni. Kendini ona bağladığın için onun sonrasını göremiyordun. Ondan sonrasını düşünemiyordun. O varken her şey vardı. Ama yokken hiçbir şey yoktu senin hayatında. Ve anladın ki kaygıların oldu, endişelerin oldu. Harabeyi yaşadın, güvenin sarsıldı ve kaçmak istedin ve kaçtın. Şimdi ben demeyi öğrendin. Sevgiyle, aşkla, coşkuyla, heyecanla ben demeyi öğrendin sevgili aslan. Sen demiştin ama artık ben dedin. Çünkü senin tepene vura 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 sana ben demeyi öğretti. Düşünseniz arkadaşlar, uçağa binirsiniz, ne diyorlar? Maskeyi önce kendinize takın, sonra çocuğunuza takın. Demek ki neymiş? Önce ben ve senin tepene vura vura partnerin sana ben demeyi öğretti. Helal olsun. Güzel bir şey de yaptı. Bu kadar kötü şeylerin yanında güzel bir şey de yaptı. Sen demeyi öğretti ve artık ben dedin. Şimdi kadersel konular, kadersel mevzular, bir dönem bunları rafa kaldırdın ve dedin ki benim uzun bir süre hayatımda kimse olmasın. Şu an ben böyle iyiyim dediğinizi duyar gibiyim sevgili aslanlar. Bir de gelecek zamana bakalım. Gelecek zamanda çabalayacaksan, ulaşmak istediğin amaç uğruna çabaya gireceksin. Çok çalışacaksan, çok emek vereceksin. Bir şeye inandığın zaman onun uğruna mücadele edeceksin. Hayatında fazla olan ne varsa çıkartacaksan. Yani köklü bir temizlik yapacaksan. Bol bol şutlayacaksan ve kendini arındıracaksan. Kinden, nefretten, negatif enerjiden, bencil ve yobazlardan kendini arındıracaksan. Ve diyeceksin ki ben kendi içimdeki hazineyi keşfettim. Meğersem mucize benmişem. Meğersem iyi olan benmişem. Meğersem e, can yoldaşı olan benmişem dediğinizi duyar gibiyim. Ve kendinizi fark edirsiniz. Kendinizi fark ettikten sonra anlıyorsunuz ki ben bugüne kadar ne yaptıysam bundan sonra yapmayacağım. Gelecek hayatımda sadece huzur olacak.
Anlaşmazlık olmayacak. Sadece mutluluk olacak. Fikir ayrılığı olmayacak. Sadece sevgi olacak. Olumsuz negatif enerji olmayacak dediğinizi duyar gibiyim. Ve artık bu hayattan uzak bir mesafeye, belki de bir yer değişikliği, belki bir düzen değişikliği, belki de dağılmış hayatını toparlama değişikliği de gelecek zamanda yapıyorsun sevgili aslan, o yükseleni aslan burcu arkadaşlarım. Bir de gelelim videomuzun mesajına. Bakalım videomuz size ne gibi bir mesaj veriyor sevgili aslan, o yükseleni aslan burcu arkadaşlarım. Kendinle barış, yüreğinle barış. Seni gerçekten seven insanlarla barış. Her acının sonu. Eğer sen de bunu kabul edersen, istersen mutluluk olur. Demek ki neymiş arkadaşlar? Kendinle barışacaksan, sevgiyi kucaklayacaksan, her kulaktan çıkma lafa da inanmayacaksan. Kulağımla duydum, hayır. Gözümle gördüm, hayır. O söyledi, hayır. Eğer sen kanaat edeceksen bu iş olur. Hoşça kalın.